Bugün nefes kesen bir maçı izleyeceğiz. Taraftarlar stadyuma akın ederken heyecan da doruk noktasında. Bernabeu'daki bu mücadele az sonra E A T V'de. Dünyanın en önemli futbol şehirlerinden biri olan Madrid'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Estadio Santiago Bernabeu'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün harika bir La Liga E A Sports maçıyla karşınızdayız. Real Madrid, Real Sociedad'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Real Madrid'in ilk on biri kalede Thibaut Courtois, Jude Bellingham ve Rodrigo kanatlarda. Hücumdaysa Kylian Mbappe ve Vinicius Junior görev yapacak.
Inicial del Real Madrid. Levanten las banderas en el Estadio Santiago Bernabéu, que el partido empieza ya.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Mbappe içeride bekliyor.
Rodrigo. Rodrigo. Huijsen. Tchouaméni. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar.
Şiir gibi paslaşıyorlar. Rakipleri hızlarına yetişemiyor.
Huijsen. Rodrigo. Rodrigo. Jude Bellingham. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Bayrak kalktı, karar offside. Takefusa Kubo. Takefusa Kubo. Oyarzabal. Carlos Soler. Gonçalo Guedes. Sergio Gomez. Brais Mendes. Pası gönderdiği yerde rakip oyuncu var.
Gerçekten de çok basit bir top kaybı yaptı.
Mbappe. Bellingham için iyi bir top. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Brais Mendes. Gonçalo Guedes. Oyarzabal. Aramburu. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Aramburu. Brais Mendes. Sergio Gomez. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Jude Bellingham.
Vücudunu kullanıp topu saklamaya çalışıyor. Ve öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Kaleciyi birebir de yakalayan Mbappe son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır. Gonzalo Guedes bu pası kesmeyi başardı. Ortayı iyi takip ediyor ve rakibi ve hakem düdüğünü çaldı, karar penaltı. Farkı artırmak için büyük fırsat. Penaltı vuruşu direkten dışarı gidiyor.
İnanılmaz kaçtı.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Zubeldia, Brais Mendez. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Ve hakemin bu düdüğü Santiago Bernabeu'da ilk yarıyı bitiriyor. Mbappe ilk yarının en iyi isimlerinden biri oldu. Pozitif futbol oynayarak takım arkadaşlarına örnek oldu.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
İkinci kırk beş dakika başlıyor. Real Sociedad bir farkla geride.
Zubeldia. Aramburu. Aramburu. Takefusa Kubo. Brais Mendez. Carlos Soler. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Oyarzabal. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Sergio Gomez. Carlos Soler. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor. Arda Güler. Valverde. Ve rakip takım bu topu kazanıyor.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Gonçalo Guedes. Aramburu. Oyarzabal. Brais Mendez. Sergio Gomez. Oyarzabal. Aramburu. Havadan güzel bir top. Brais Mendez. Kaleye yakın pozisyon. Araya giriyor ve top kendisinden sekiyor. Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı. Korneri uzun kullanıyor. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Rodrigo. Mbappe savunmanın arkasını düşündü. Real Sociedad topu kontrol ediyor.
Gonzalo Guedes, Zubeldia, Gonzalo Guedes, Aramburu. Nefis bir çalımla rakibini oyundan düşürdü. Rakipleri bir gol farklı üstün durumda ve pozisyon yaratmak için son bir gayret gösteriyorlar.
Santiago Bernabeu'yu dolduran binlerce taraftar son dakikalarda takımlarını daha da büyük bir hevesle destekliyor. Real Madrid çok iyi bir oyun sergiledi ve artık son düdüğü bekliyorlar.
Entrará en la cancha con el veinticuatro, Susic.
Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Real Sociedad son on beş dakikadır rakibine top göstermedi diyebilirim. Böyle devam edebilirlerse beraberlik golünü bulabilirler fakat fazla zamanları yok.
Mbappe ve gol! Fark iki oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu.
Con el diez.
Yangel Herrera. Yangel Herrera.
Y doble cambio en el equipo donostiarra.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak.
Con el
Bu arada bayrak havada offside.
entrará en su lugar con el nueve, Óskarsson. Y con el siete, Barrenechea.
Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. Real Madrid mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
Bugün sahada hocanın her istediğini yerine getirdiler ve iyi oyunlarını iki farklı galibiyetle süslemeyi başardılar.
Mbappe bugünkü performansıyla büyük bir övgüyü hak etti. Takımını ateşledi ve izleyenlere keyif verdi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.